Hey Siri. <laughs> Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Bugün yine tuhaf videolarla karşınızdayım. <laughs> Hey Siri dememin sebebi iPhone kullanıcılarının bildiği bir şey. Bildiği bir şey derken yani kimi kısım bilmez. Hey Siri dediğim anda Siri'niz açıksa ve iPhone kullanıyorsanız benim Hey Siri dememden telefonunuz etkilenecek ve Siri'yi açacak. Ve Siri devam edin dinliyorum diyecek. Bu iPhone'un Apple şirketinin bir açığı. Bu videoyu bu açığı kaldırmaları için çekiyorum. Yıllardır olan bir şey, belki kaldırmayacaklar ama bu Apple şirketinin iPhone kullanıcılarının iPhone açığı. Bir video izlersiniz. Videonun içinde Hey Siri denildiği zaman telefonunuzdaki Siri aktif hale gelecek. Ha tabi bu videoyu sadece iPhone kullanıcıları izlediğinde bu hale gelecek. Android kullanıcıları için bir şey diyemem. Bu adam niye böyle konuşuyor, neden böyle hareketler yapıyor demeyin. iPhone kullanıcıları izlediği zaman demek istediğimi anlayacaklar. Ben Hey Siri dediğimde iPhone kullanıcılarının Siri'si açılacak ve Siri size devam edin dinliyorum diyecek. Bu iPhone serisinin tüm telefonlarında geçerli. iPad veya MacBook, sadece telefonda olması gerekmiyor. Tüm Apple cihazlarında geçerli. Sadece Siri'nin olması yeterli. Hey Siri denildiğinde iPhone <laughs> kullanıcıları etkileniyor. Bu biraz ürpertici bir şey. Yani biraz endişe verici, biraz korkutuyor insanı. Çünkü ilk deneyimimde ben de korkmuştum. Video izlediğiniz esnada bile Siri'niz açıksa, yani Siri'nin ayarları ayarlar menüsünden açıksa iPhone kullanıcılarının Siri'si aktif hale geliyor. Ha, kapatırsanız aktif hale gelmez. Kapalı bir şekilde izliyorsanız bu videoyu Siri'niz aktif hale gelmeyecektir. Ama kapalı olduğu halde ayarlardan Siri'yi aktif hale getirin ve ondan sonra bu videoyu izleyin. Kesinlikle Siri aktif hale gelecektir. Bunu bilmeyenler için çektim. Bir yandan bu açığı telafi etsinler diye çekiyorum. Bununla ilgili fazla bir video görmemiştim. Umarım bunu kaldırırlar. Bir açık ama rahatsız edici bir açık mı? Hayır. Ama benim bir Siri benimle dalga geçiyor mu? Ne? Siri ile ilgili bir videom var. Çok eskiden, birkaç ay önce çektim. Bir ay geçti herhalde, bilmiyorum. Crysis kapağı var ama orada Siri ile ilgili bir videom var. Bakarsanız anlarsınız. İzleyin o videoyu.
Diyorum ki Siri durduk yere aktif hale geliyor. Ben uyurken Siri devam edin dinliyorum diyor. Veyahut telefonu koyduğumda bir şey yiyorum veyahut telefonu şarja koydum, başka bir şeyle ilgileniyorum. Siri aktif hale geliyor ve devam edin dinliyorum diyor. Bu beni korkutan bir etken olduydu ve bununla ilgili bir video çekmiştim. Ha, benim o videomdaki Siri'yi aktif hale getiren şeyin hala ne olduğunu bilmiyorum. O anda video izlemiyordum. Yani izlediğimde aktif hale gelmesi normal bir şey. Ama bunu çok önce, yani yıllar önce denemiştim ve aktif hale geliyordu. O videomdaki Siri'nin aktif hale gelmesinin sebebini bilmiyorum. Ama bununla da bir ilgisi var. Siri'niz durduk yere aktif hale geliyorsa, yani hiçbir şey yapmazken, uyurken telefonu yanınıza koyuyorsunuz. Şarjda veya değil, sabah olmasını bekliyorsunuz, uyuyorsunuz. Tam uyku esnasında uykuya dalacakken Siri devam et dinliyorum diyor. Bu sizi korkutmaz mıydı? Hey Siri demiyorsun. Etrafında bir ses yok. Sessiz sedasız. Işık kapalı veya açık. Işık kapalı veya açık dememin sebebi bazı insanlar ışığı açık uyumayı seviyor. Bunun özel nedenleri var veyahut açıklanabilecek ve açıklanamayacak. Işıkla uyumayı sevenler var mesela veya ışık kapalı bir şekilde uyumayı sevenler. Demek isteyeceğim buydu. Siri durduk yere siz telefonu koyduğunuzda hiçbir şey yapmazken Siri ile ilgili hiçbir şey çıkmamışsa ağzınızdan ve bununla ilgili bir video izlemiyorsanız, Siri aktif hale geliyorsa bu cidden korkutucu bir şey. Bunun bir önemi var. Çünkü iki ihtimal var. Biri çok saçma ama iki ihtimal var. Biri ruhani varlıklar, cindir, mindir, o tür şeyler. Yani evinizde yani açık açık konuşayım, cin varsa, yani dini bir varlık varsa olabilir. Çünkü dini varlıklar olduğunda, yani cin, yani inanmamız gereken cinler var. Bunu her Müslüman biliyor. Olabilir, bazı insanların evinde musallat olabilir, bir şey olabilir ve telefonlarınızla da sizinle alay ediyor olabilirler. Çünkü musallat olan cinler alay etmeyi sever insanlarla. Yani genelde musallat olmalarının sebebi de pis insanlar. Ben nereden nereye geçtim? Konuyu öyle bir saptırdım ki hangi konudan hangi konuya uçtum ya. İkinci nedeni ise, ilkini söyledim. İkinci nedeni ise, ikinci nedeni unuttum. İnanır mısınız? İkinci nedeni şu anda unuttum. Bir dakika. İlk nedeni ruhani varlıklar dedim.
Ya cidden bu videoda böyle akışıp kalmaktan bıktım ya. Bu sefer biraz hazırlanarak başlayayım dedim. İlk defa bir videomda hazırlanarak kaydı başlatayım dedim. Bu sefer ortalarında unuttum. İnanır mısınız? Yenilim dedik. İkinci etken ise... Bunu hatırlayamadan videoyu kapatmak istemiyorum cidden. Neden böyle oldu ki? Dediğim gibi Hey Siri uygulaması böyle bir şey. Video izlerken bile Siri'niz açıksa ayarlar menüsünden Siri'yi aktif hale getirdiyseniz Hey Siri denildiğinde telefonunuz Siri'yi aktif hale getirecek. Ben Hey Siri dedikçe telefonunuz sürekli bunu açıyor ve sinir olduğunuz biliyorum. <laughs> Sürekli Siri Siri demeyeceğim yani. Hey Siri dediğimde telefonlar kafayı yiyecek. Çünkü sürekli sürekli aktif hale gelecek. Bu da sizin sinirinizi bozacak yani, biliyorum. İlk etken dedik, işte ruhani varlıklar dedik. İkinci etken nasıl unuturum? Çok basit bir örnekti ya. Cidden çok basit bir örnekti. Niye böyle apışa kaldım bilmiyorum. Yani bunu hatırlayamadan videoyu kapatmak istemiyorum. Bunu hatırlayıncaya kadar o zaman bazı konuları konuşalım. Bizim Discord sunucumuzu biliyorsunuz zaten. Her videomda gelin gelin diyorum. Tabii gelmek istemeniz veya gelmek istememeniz size bağlı. Tamamen sizin kararınız. Özgür bir iradeye sahiptir insan. Bunu herkes biliyor zaten. Ama yani sonuçta bizim amacımız bir ekip oluşturup, bir aile ortamı kurup dostluk kurmak, yeni dostluklar kurmak ve bu dostluk ortamında yeni serüvenlere yelken açmak. Bu e-spor da olabilir. Bizim bir takım hayallerimiz var. Hayaller imkansız olur derler ama hayalsiz de, hayal kurmadan, hayal olmadan hiçbir insan yaşayamaz. Hayal kurmayı bırakan bir insan ölür. Ciddiyim, ölür. Çünkü hayal insanın yaşamasına yardım eden bir etken. Ben böyle düşünüyorum abi. Hayal küçük çocukta, olgun bir insanda. Yaşlısından gence hayal kurmayan bir insan olamaz. Böyle bir dünya olamaz. Dediğim gibi bizim bir hayallerimiz var. Ne kadar gerçekleşir bilemem. E-sporlara atılmak istiyoruz. Her oyunda. Sadece Valorant veya Wolf Team değil. Zaten Wolf Team'in e-sporlarda bitti bitecek. Yani oyun sona eriyor zaten. Neyse çok uzatıp da şey yapmayayım. Yanlış yerlere çeken olmasın.
Olmasın diye kısa kesiyorum. Ha. Yanlış yerler çeken olmasın diye kısa kesiyorum, bilginiz olsun. Ha, bir şeyden mi korkuyorum? Telif yemekten mi? Umurumda değil. Telif yerim, bir şey olur filan. O umurumda değil. Telifin şöyle bir şeyi var. Videoyu kaldırtabiliyorlar. Çektiğim videoyu, emeği çöp edebiliyorlar. Böyle de bir şey var. Dediğim gibi. Yani e-spor hayallerimiz var. Kendi aramızda oyunlar atıyoruz. Kendi aramızda oyunlar buluyoruz. Yeni yeni. Mobil olur, bilgisayar olur. Hiç fark etmez. Sadece muhabbet içinde girdiğimiz oluyor. Tartıştığımız da oluyor. Kendi aramızda kavga ettiğimiz de oluyor. Ciddi ciddi. Ekip olarak kavga ediyoruz. Ekip olarak tartışıyoruz. Bu da olabilir. Bu normal bir şey zaten. Ne kadar kalabalık olursa bir ortam o kadar kavga olasılığı artıyor zaten. Söylemem gereken ikinci konuyu hatırladım. Ya da telefonunuz hacklenmiştir <laughs> diyecektim. Yani bu kadar basit bir şeyi <laughs> unutmam normal bir şey mi? O da tartışılır gerçi. Dediğim gibi ruhani varlıklar, cinler, musallat varsa hani olur ya, yer değiştirir eşyalar falan, telefonunuzda da olan bir şeydir. Durduk yere Siri'niz aktif hale. Kimi saçmalıyorsun diyecek. Bu ilk konu var ya, bu cin olayı, bu saçmalıyorsun diyecek olanlar var. İnanış meselesi veyahut nasıl diyeyim, tartışılır bir konu yani. İkinci konu çok mantıklı bir şey. Hacklenmişsinizdir, telefonunuza erişim sağlamışlardır ve bilgi çalıyorlardır ve telefonunuz böyle şeyler yapıyor olabilir. Bir hareket yapıyorlardır. Siri aktif hale geliyordur. Bu gayet mantıklı bir şey. Yani diğer olasılığa mümkün kafayla bakmayanlar, yani mümkün değil diyenler olursa bu hacklenme olayı gayet mantıklı. Diyeceğim buydu. Bu kadar uzatmaya gerek var mıydı? <laughs> Gerçekten tuhaf. Diyeceklerim bu kadardı. Görüşürüz.